Öyküm, sana bir haberim var.
Ne oldu?
Öğretmenin eve geliyormuş. Ya, ödevlerini falan kontrol edecekmiş. Ondan sonra e, yaramazlıklarını anlatacakmış. Ondan sonra e, dedi ki Öyküm beni beklesin dedi böyle. Korktum anneciğim ya, sana bir şey der mi? Kızıyor mu sana?
Yok.
Kızıyor mu? Gerçekten mi? <gasps> Ne yapacağız?
Ne yapacağız ki?
Ne yapacağız?
Ay.
Neyse, tüm ödevleri bitirdin mi?
Silmedim.
Hadi hemen getir, hemen getir. Koş koş. Hepsini yapman lazım. Hadi hadi. Hadi Öyküm. Hızlıca getir. Getir. Bakayım ben hemen kontrol edeyim. Kitaplarını da getir. Şimdi gelir birazdan ya. Of, çok acele etmemiz lazım. Bakayım bakayım. Hmm, biraz yazılar yazmışsın falan. Resimler çizmişsin. Hmm. Aktivite kitaplarını bitirdin mi? İyi ya, bunu, bunu yapmışsın. Neyse, diğerlerini de idare ederiz inşallah, tamam mı? Birazdan gelecek muhtemelen. Öyküm geldi, zil çaldı. Ay, öğretmenin geldi. Hadi gidelim. Ay, ne diyecek Allah bilir, çok korkuyorum. Merhaba öğretmenim, buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk. Öyküm ne yapıyor?
Öyküm iyi, çok iyi. Tüm ödevlerini yaptı öğretmenim.
Merhaba Öyküm.
Bizi hiç üzmüyor.
Ödevlerini yaptın mı?
Aa, o cetvel mi?
Evet, ben cetvelle geziyorum.
Neden?
Öyle. Ben ödevleri tek tek kontrol edeceğim, yoksa ceza veriyorum.
Aa, aa, olmaz ama öğretmenim, neden öyle?
Öyle. Evet, ödevlerimize bakalım bir tane. Yaptın mı hepsini Öyküm?
Yap.
Aferin sana. Tek tek göster bakalım bana.
Sinirlenme, sinirlenme.
Hmm.
Öyküm, Öyküm tüm ödevlerini yaptın değil mi? Evet, bak gördünüz mü, ben size demiştim.
Çünkü ben çılgın öğretmenim.
Gelin öğretmenim, şöyle oturun rahatça.
Hmm, evet.
Ayakta kalmayın, gelin.
Ha, güzel. Bu boyamalar mı yapılmış?
Evet evet.
Evet, şu sayılar öğrendiler mi Öyküm?
Otur öğretmenim, ayakta kalmayın lütfen.
bir, iki, üç, dördü öğrendin mi Öyküm?
Rahat edin. Öyküm.
Öğrendim.
Öyküm hadi hemen içeriden kahve yap öğretmenine, çay getir.
Hmm, güzel.
Odan, odandaki çay bardağın falan var ya, onlarla hadi çabuk ol.
Burada animal'lar var. Hayvanları öğrendim Öyküm.
Tabii tabii. Göster bize de öğretmenim.
Bak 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 bak. Burada elmalar var. Meyveler var.
Evet evet, hepsini yapmış değil mi?
Evet, sayılar var. Sayıları yazmış. Hepsini boyamış.
Evet evet, ben demiştim size.
Hmm, hepsini de renklerine göre boyamış.
Tabii tabii yapar öğretmenim. Öyküm çok akıllı bir çocuk. Öyle cetvelle falan dövmeyin sakın.
Yani bilmiyorum, eğer yapmadıysa. Hmm, buraya bak, Öyküm yazmış. Güzel.
Evet evet öğretmenim. Yapar Öyküm yapar.
Hepsini de boyamış.
Şimdi size kahve çay da yapacak.
Öyküm peki dişlerini fırçalıyor mu yatmadan?
Ee, dişlerini bazen fırçalamıyor öğretmenim. Yalan söyleyemeyeceğim.
Bazen mi? Öyküm nerede?
Evet. Hayır, sakin olun, tamam.
Öyküm nerede?
Tamam.
Öyküm buraya gelir.
Öyküm.
Öyküm buraya gel.
Hayır durun, size Öyküm sunum yapacak.
Hayır.
Öyküm sunum yapacak. Öyküm çayı kahveyi getir çabuk. Koş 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 anneciğim.
Hayır. Sunumunun değil.
Evet evet bakın Öyküm size neler getirmiş.
Teşekkür ederim Öykümcüğüm.
Muz getirmiş.
Tamam, muz falan istemiyorum.
Çay çay Öyküm çay Öyküm çay koş koş Öyküm.
Hayır, çay istemiyorum. Sen dişlerini fırçalamıyor musun?
Öyküm koş. Koş koş koş. Hayır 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 hayır.
Öyküm gel buraya. Gel buraya.
Öğretmenim hayır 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 hayır. Öğretmenim hayır hayır. Öyküm hemen çay demle Öyküm. Öykü odasına kaçtı öğretmenim.
Aç.
Öğretmenim size çok vicdansızsınız.
Öğretmenin geldi Öyküm. Öyküm öğretmenin geldi. Aç kapıyı.
<laughs> Öyküm sakın açma anneciğim, sakın açma. Öğretmenim çok sinirli.
Nasıl ya? Kapıyı niye açmıyor?
Açmasın.
Öğretmene kapı açılmaz mı?
Aa, ama siz cetvelle gelmişsiniz. Ben birazcık tedirgin oldum öğretmenim.
Hayır, ben disiplinli bir öğretmenim.
Hangi devirde yaşıyoruz ayol?
Hayır, ben çılgın ve disiplinli öğretmenim. Aç yok kapıyı.
Aa, yani ben biraz düşünsem mi acaba sizin sınıfınızdan öykümü alsam mı, ne yapsam? Bu ne ayol? Böyle disiplin nerede görülmüş bu devirde?
Hmm, demek ödevlerini sen yaptın değil mi annesi?
Hayır hayır ben yapmadım. Tabii ki ben yapmadım.
Hmm.
Öyküm yaptı, öyküm yaptı.
Ben sorularda soracağım. Öyküm, buraya gel. Buraya gel Öyküm.
Öyküm kaç, öyküm kaç, öyküm kaç.
Öyküm buraya gel. Öyküm buraya gel.
Aa, öyküm kaç, öyküm kaç. Öyküm kaç.
Sizi gidi sizi. Sizi gidi siz beni kandırırsınız ha.
Öyküm kaç.
Beni kandırırsın ha.
Kandırmadık senin yahu. Kandırmadık. Gayet güzel yaptı kitaplarını. Ben yapmadım gerçekten.
Gel buraya Öyküm. Öyküm buraya gel. Şuraya gel. Gel şuraya.
Anne.
Tabloları düşürmüş.
Aa, Öyküm sen de mi yaramazlık yaptın? Öyküm ya. Neyse o panolarla ben ilgilenirim öğretmenim ya. Takar babası, sıkıntı yok.
Gel şuraya gel.
Sen de yani aa çok mu şeysin, sertsin ne?
Şuraya gel. Hmm. Şöyle yap bakayım ellerini. Yaramaz Öyküm. Yaramaz Öyküm. Hmm. Al sana.
Aa, ö- vurmayın öğretmenim, vurmayın Öyküme, vurmayın, hayır vurmayın.
Şuraya geçiyorsun. Şuraya geçiyorsun. Tek ayak üstüne. Tek ayak üstüne. Kalk, tek ayak üstüne kalk.
Aa, öğretmene bak ya.
Evet.
Aa, bu kadar da sert olunmaz ki arkadaşım.
Hmm. Hayır, ben disiplinli bir öğretmenim. Ben çılgın öğretmenim. Benim adım bu.
Öyküm ama Öyküm ödevlerini yaptı. Sadece arada dişlerini fırçalamıyor öğretmenim, o da yorgun olduğu için uykusu oluyor yani.
Hayır hayır, siz, siz, siz yapıyorsunuz öğretmen değil mi? Babası da yapıyor, annesi de yapıyor.
Öyküm kaç, Öyküm kaç, Öyküm kaç.
Değil mi?
Öyküm kaç. Hayır ödevlerini biz yapmıyoruz, o yapıyor.
Öyküm gel, seni test edeceğim. Sınav yapacağım.
Öyküm gelmez artık öğretmenim cetveli gösterdiğiniz için.
Tamam, cetveli bırakıyorum.
Evet. Öyküm.
Gelsin, sınav yapacağım.
Öyküm öğretmenin cetveli bıraktı, gel. Gel gel.
Gel bakalım. Sınav yapacağım seni Öyküm. Geç bakalım tahtanın oraya.
Evet artık cetvel yok.
Evet. Sil bakalım tahtayı.
Evet Öyküm. Harikasın. Sana güveniyorum anneciğim. Tüm soruları bilmen lazım. O kadar muz getirdi öğretmeni. Sen de yani hiç gerçekten çok vicdansızsın.
Tahtayı bile silemiyor.
Aa.
Sildim.
Niye beğenmiyorsun benim kızımı ya?
Silemiyor.
Gayet marifetli, çalışkan.
Geç bakalım oraya, oraya geç tahtanın önüne.
Her şeyi çok güzel yapar öğretmenim ya.
Yaz bakalım. Bir.
Siz de biraz çok sertsiniz. Gerçekten çok disiplinlisiniz.
Çabuk ol, çabuk ol, hızlı ol.
Ben bile korkuyorum. Çocuk nasıl korkmasın?
Daha tüm öğrencileri yazacağız.
Bak yazdı, gördün mü?
Yaz.
Öğretmenim.
İki.
Ya.
Bakayım.
Sen demeden üçü bile yazdı.
Hayır, ben üçü yazdı bak. Ezbere yapıyor.
Aferin.
Ezbere mi yapıyor?
Ha, aa, na, tabii ezberleyecek bu.
He?
Gördünüz mü? Dördü de yazdı. Hem de siz söylemeden yazıyor. Daha ne yapsın çocuğum?
Yaz bakayım. Öyküm, tek ayak üstünde yaz. Evet. Aferin sana.
Öyküm çok çalışkansın.
Öyle.
Harika gidiyorsun. Evet, tüm sınav tüm sınavlardan geçmen lazım.
Altıdan sonrasını bilmiyor işte bak.
yedi yedi Öyküm, yedi yedi.
Altıdan sonrasını bilmiyor. Hmm.
yediyi de yaz Öyküm. sekiz. Gördün mü? Hepsini nasıl güzel yazıyor. dokuz dokuz dokuz.
Dokuz onu yaz bakayım.
Harikasın Öyküm. Harikasın. on on.
Bak ya. Kopya mı veriyorsunuz?
Hayır hayır, ben söylemiyorum. Öyküm bunların hepsini biliyor zaten. Bak ne güzel yazdı, gördün mü öğretmenim?
Tamam. Şimdi Öyküm yazısını yaz. Adını yaz bakayım.
E sonra ne olacak? Ce- ceza varsa ödül de olmalı öğretmenim.
Sınav bu. Hayır, ödül yok.
Bu sınav mı? Aa, ben bilmiyordum.
Evet. Bu sınav.
Öyküm aşağıya yaz. Aşağıya, oraya sığmıyor.
Evet. Son on saniye.
Aa, hızlı Öyküm, hızlı hızlı.
dokuz, sekiz, yedi, altı.
Ay dur, bitiyor bitiyor öğretmenim, bekle. Bek bitiyor bitiyor, tamam, bitiyor bitiyor.
Cetvelimi alıyorum.
Tamam. Aa hayır, cetvel yok, cetvel yok.
dört, üç.
Ben ona hiç razı değilim. Bitti, gördün mü öğretmenim?
Hmm.
Evet. Öyküm çak.
Bakalım.
Harikasın.
Tüm sayıları yazmış.
Huu. Evet.
Öyküm yazısını da yazmış.
Evet.
He, aferin sana Öyküm. Tebrik ederim.
Harikasın Öykümcüğüm.
Başarılısın.
Evet. E, şimdi öğretmenim tüm kitapları da bitirdik. Ödevlerimizi de yaptık.
Hmm, güzel.
Neden o cetveli aldın yine?
Aferin.
E sana muz da, muz da,
Ben cetvelimi alıp gitmem lazım.
Öğretmenim ver bakayım.
sana muz da ikram ettik.
Bu bana lazım. Bu bana.
Evet Öyküm süpersin anneciğim.
Artık bu benim.
Evet böyle aynen devam. O Öyküme lazım öğretmenim. O Öykümün lütfen.
Hmm, Öyküme lazım peki.
Evet öyle cetvelle falan disiplin olmaz lütfen. Benim çocuğum
Peki Öyküm çok telefona, bilgisayara bakıyor mu?
yani birazcık öğretmenim, birazcık, çok fazla değil gerçekten, bak gerçekten.
Hmm. En çok neyi izliyor?
Ee, ne izliyor ne izliyor? Ee, yani çizgi film izliyor birazcık.
Hmm. Öyküm ile oyun kanalını izlesin.
Evet onu izliyor. O çok eğitici bir kanal, o yüzden ben izin veriyorum birazcık.
Burada bilgisayar gördüm ben.
Çok eğlenceli bir kanal.
O bilgisayar kimin?
O bilgisayarda ee, bizim Öykümün değil, merak etmeyin.
Evet.
Peki, güzel. Ben cetvelimi alayım. Cetvelim nerede?
Öyküm, ver öğretmenin cetvelini anneciğim, ben sana alırım.
Alayım cetveli. Aferin Öyküm. Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Öğretmenim, emekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ay dur. Son bir kitaba bakmam lazım. Yaptınız mı?
Hangi kitaba? Öğretmenim siz de yani ama dedik ki yaptık işte dedik yani. Aa, neden öyle yapıyorsunuz? Hepsini bitirdik, hepsini.
Bu. Hayır bu bu.
Bakın Barbie kitabını gösterin bize. Gösterin bize.
Hmm, Barbie kitabı yapılmış.
Evet, Barbie kitabı ya. Sulu boyalarla yaptı.
Güzel. Bu aktivite.
Evet. Bakın hepsini yaptı.
Aa, boş. Boş.
Hayır ya.
Hiçbirini yapmamış.
Çoğu, hayır, çoğunu yaptı. Hayır.
Öyküm hiçbirini yapmamış.
Hayır. Öyküm. Öyküm kaç. Aa, hayır, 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 hayır. Öyküm kaç. Öyküm kaç.